Depresyon kadar anksiyete bozuklukları, madde kullanım bozuklukları, alkol ve madde kullanım bozuklukları, yeme bozuklukları, bunlarda çok ciddi oranda artış var.
Maalesef.
Genel bir can sıkıntısı, genel bir memnuniyetsizlik, bir şey eksik. O istediğim şey hala burada değil. O istediğim hayata hala daha başlamadım. O istediğim insanlar gibi değilim. O kadar bunlar yaygın ki. Bu hayatı belki bir proje gibi görüyoruz. Performansımızdan memnun değiliz. Kimsenin bize bir şey dayatmasına gerek yok. Biz kendimize dayatıp kamçı vurup duruyoruz. Narsistik kişilik bozukluğundaki insanlar tabii ki o ilişki, yakın ilişkiler içerisinde o kişilerin ruhsal dünyalarını örseleme, onlara çok değersiz hissettirme, onları manipüle etme, onları kendilerinden şüphe ettirme gibi özellikler barındırabildiklerinden dolayı insanlar çok zedeleniyorlar o ilişkilerde.
Bir narsistle ilişki bitmeye mahkum mu? <laughs>
<laughs> Zor soru.
Klinik psikolog Hilal Bebek'le söyleşimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hilal Hanım merhaba tekrar.
Merhabalar, çok sağ olun.
Hepimizin artık e, Facebook'ta yüzlerce arkadaşı, Instagram'da profili açıksa takipçileri var. Birçok ortamdan tanışlarımız artıyor, tanıdığımız insanların sayısı artıyor. Fakat yalnızlık hissi de artıyor. Ya burada çok garip bir orantı yok mu?
Artıyor aslında can sıkıntısı, buhranlar, kaygı bozukluğu.
Evet.
Orada da o, depresyon, orada da bir paradoks var ve bu kadar arkadaşlıklar, etkileşimler ve artan yalnızlık.
Depresyon. Onu da soracağım birazdan. Evet.
Birincisi şey söyleyeyim, benim yani hep üzerinde dur- durmaya çalıştığım bir şey. E, kelimeler aynı kalıyorlar. Yani arkadaşlık diyoruz. Arkadaşlık belki de eskiden işaret ettiği yerde daha yakın, derinlemesine bir şey işaret ediyordu. Aynı kelimeyi kullanıyor olabiliriz ama o kelimenin artık işaret ettiği yer çoktan oradaki şey değişti.
Değişti.
Daha yüzeysel temaslar, daha kısa süreli birliktelikler, daha akışkan bir havuz. Gerçekten yakınlık ihtiyacımızı, görülme, tanınma ihtiyacımızı, o psişik eşlik ihtiyacımızı gideren türden bir malzeme değil bu. Yani şimdi bir sürü etkileşim ortada bir derinleşme eksiği var demek anlamına da gelebilir.
Hı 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 hı.
Ee, o yüzden ben mesela çok arkadaşlık denen şeyin tırnak içinde e, yalnızlaşmanın, derinleşememenin, yoğunlaşamamanın garantisi olduğunu düşünüyorum. Yani
O zaman sosyal kelebeklere bir de bu açıdan mı bakmak lazım?
bir de bu açıdan bakmak lazım.
Yani bir ortama girdiğinde herkesi tanıyor ama hiçbiriyle aslında çok yakın değil.
Hı hı. Bu belki de bağ kurmaktan kaçmanın en böyle ustaca yoludur. Herkesle biraz biraz etkileşime girmek.
Bağ kurmak istemeyen biri için en garantili yol herkesle ufak bir ilişkiye girmek değil mi?
Evet, evet.
Yani bir porsiyon, bir porsiyon, bir porsiyon.
Yani evet ve yanlış anlaşılmasın. Sosyal becerilerin iyi olması, sosyal bir insanız iyi bir şey ama yani siz çok iyi araba kullanabiliyor olun da E, bütün arabaları da kullanmaya çalışmayın yani.
Hı hı.
O, tamam, o ehliyetiniz olsun.
<laughs> Bu yalnızlık hissini sormuşken depresyonu da ve can sıkıntısını da sormak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sizce şu an Türkiye nüfusunun yüzde kaçı depresyondadır? Ya bu çok farklı bir <laughs> spekülatif bir soru. Mantıklı ve istatistiki bir cevap vermenizi de beklemiyorum ama nasıl bir...
Hı hı. Hem biraz bilimsel bilgi vereyim, hem biraz spekülasyon yapayım.
Evet, hem de gözleminizi, evet.
Bu arada depresyon kadar anksiyete bozuklukları, madde kullanım bozuklukları, alkol ve madde kullanım bozuklukları, yeme bozuklukları, bunlar da çok ciddi oranda e, artış var.
Maalesef. Artış var değil mi? Gençlerde mi özellikle yoksa yine genelde mi karşınıza çıkıyor?
E, genelde bence evet, yani genç, genç yetişkin, orta diyelim.
Hı hı, hı hı.
Ee, ve şey, yani mesela yeme bozukluğunun artması bir sürü açıklaması olabilir yine tabii ki ama ya da alkol madde kullanımı ya da bağımlılıklar. Aslında bunlar kendimizi yatıştırmaya, boşluğu doldurmaya, duygularımızı regüle etmeye yönelik de ihtiyaçlara bir yandan çare aradığımızı da bence gösteren şeyler.
Hı hı.
Ama o çare diye hayatımıza taşıdığımız şeyler hastalığın kendisi, o ayrı tabii ki.
Hı hı.
Ee, ve depresyonda işte, işte Dünya Sağlık Örgütü'nün genel şeyleri var. Dünya üzerindeki insanların en azından dörtte biri depresyonda ya da depresyon geçirecekler hayatları boyunca. Tahminler böyle. Ve dünyada da depresyon hastalıklar listesinde başı çekiyor. E, anksiyete bozuklukları da çok fazla. E, ciddi artışlar var yani.
Herhalde pandemide tuz biber ekti, değil mi?
Pandemide, pandemide tuz biber ekti ama benim kendi mesela şeyimde gördüğüm kaygı bozuklukları, ilişkisel bozukluklar, e, depresyondan daha fazla karşılaştığım şeyler.
Hı hı.
Ve genel bir can sıkıntısı, genel bir memnuniyetsizlik, bir şey eksik. O istediğim şey hala burada değil. O istediğim hayata hala daha başlamadım.
Hep kaftanın arkasında değil mi?
Hep hep uzakta bir gelecek var ve onun için her şeyi yapıyorum. O istediğim insanlar gibi değilim. O kadar bunlar yaygın ki.
Evet.
E, adına hastalık diyemiyor oluşumuz, D S M kriterlerini ya da başka kriterleri karşılamıyor oluşu, bunun ciddi bir sorun olmadığını göstermiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Hatta belki de e, çünkü eğer mesela dünyanın koşulsuz şartsız büyümesini isteyen bir sistem içerisindeysek, ekonomik büyüme, teknolojik ilerleme, biyoteknolojik ilerlemeler ve bu yüzden bize üret tüket diyorlarsa, belki de bu sistem bizi öldürmeyen ama süründüren bir yerde tutacak. Çünkü Çünkü, çünkü evet tutuyor ya da çünkü depresyonda olan kişi çalışamaz da, harcayamaz da, üretemez de.
<laughs> Tutmuyor mu zaten? <laughs> Evet. Genel olarak ama zaten yani benim Türkiye'de gözlemlediğim ciddi bir gerçekten can sıkıntısı var.
Hı hı.
Yani bir de felaket bir öfke problemi var.
Hı hı. Çok haklısınız.
Yani ben artık sokağa çıktığım herhangi bir günde kavga etmeyen iki insan ya da örneğin bana geçtiğimiz hafta sadece arabayı tek e, manevrada park edemedim de üç dört manevrada park ettim diye e, Erenköy'ün ortasında adamın saldıracağını sandım mesela.
Hı hı.
Yani öyle bir öfkeyle üzerime yürüdü.
Hı hı.
Ve dedim ki yani şu an camı kıracak ve beni öldürecek <laughs> yani bu adam.
Maalesef.
Bence aşırı bir öfke problemi de var. Ne dersiniz?
Korkunç bir can sıkıntısı var, memnuniyetsiziz, içimizde bir gaz, bir basınç var.
Hı hı hı.
Dışarıdan bir basınç, içeriden bizden bir basınç, sıkışmışız. Ne, ne için sıkışmışız? Çünkü bu hayatı belki bir proje gibi görüyoruz. Performansımızdan memnun değiliz. Kimsenin bize bir şey dayatmasına gerek yok. Biz kendimize dayatıp kamçı vurup duruyoruz. Dolayısıyla burada aslında öfke zaten beklenilecek bir şey. Bu öfkenin, bu kaygının, bu belki insanları daha yabancı gibi görüşün, daha rakip gibi görüşün, bizi daha düşmancıl, daha agresif yerlere itmesi zaten beklendik bir şey.
Can sıkıntısı yaşayan, bizi izleyenler varsa somut olarak ne önerirsiniz?
Hı hı.
Bir kere önce insan, şunu da ekleyeyim. Kendisinde böyle bir can sıkıntısı var mıdır nasıl anlar?
Hı hı.
Varsa, hissediyorsa ya bir şey eksik duygusu, onu nasıl çözer?
Eğer sürekli bir mesela hareket etme ihtiyacı varsa da sürekli bir boşluğu doldurma, yani mesela bir hareket halinde olduğunuz sürece ortaya bir huzursuzluk çıkmaya başlıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Mesela ben pandemiden sonra şeyi çok duymaya başladım. Ay evde duramıyorum, zaten iki sene durdum, yeter, kendimi sokağa attım.
Hı hı. Hı hı.
Niye? Yani sırf evde olmamak için mesela.
<chuckles> Evet, mesela o muhtemelen bunu söyleyen insanlar da aslında tam, tam sadece fiziksel olarak durdular. Yani acaba evin içerisindeyken ard arda diziler izlemeden ya da işte sürekli eğitimlere gitmeden, sürekli bir şey yapmadan durabildiler mi?
Evet.
Bir yandan da o var.
Evet, evet.
Ee, ama mesela çok güzel bir farktan bahsediyordu Adam Phillips'ti galiba. Biz yaptığımız şeyleri acaba itki olarak mı yapıyoruz? Ya o gerçekten içeriden mi geliyor? Yoksa bir zorlantı gibi yani ya bunu yaparken böyle bir sancılı mı yapıyoruz? Çünkü mesela kitap okumak istiyorum. Ben bunu beni canlandıracak bir şekilde yapıyorum. Hiç yük gelmiyor bana, merak uyandırıyor bende falan. Ama ya kitap okuyan bir insan olmam gerekiyor diye onu daha böyle yoran bir şekilde yapıyorsanız mesela aslında motivasyonlarda bir problem var demektir.
Evet, evet, evet.
Ee, ya da çok çalışıyorsunuz ama çok işte gerçekten bir şey tik attığınız için rahatlık hissediyorsunuz bir yandan. Ee, çünkü bir kaşıntıyı gidermiş oluyorsunuz. Ama son tahlilde kendinizi çok yorgun, yine de sanki bir şeyler tamamlanmamış gibi bir sıkıntı halinde hissediyorsunuz ulaştığınız anda.
Evet. Keyifsiz. Evet. Evet.
Ama yani bu sıkıntıyla ne yapabiliriz? Bunun cevabı o kadar kişiye özgü ve o kadar aslında içe bakışı gerektiren bir şey ki. Gerçek ihtiyacım ne? Gerçekten beni bir şey içimden ya da dışımdan zorladığı için mi koşturuyorum? Yoksa bir şey beni çekiyor, merakla ona canlanarak mı gitmek istiyorum?
Bu gibi soruları kendimize sormak önemli ve daha bir sürü şey de söylenebilir bu arada.
Coşku hissetmek değil mi? Bir şey yaparken canlılık hissetmek.
Coşku, canlılık, evet.
Yani yorulsanız bile yani mutlu bir yorgunluk.
E, far... Hakikaten öyle değil midir? Mesela bazen sizi, size coşku vermeyen bir şey vardır.
Evet.
Yani şunu şuradan kaldırmaya fiziksel olarak gücünüz yetmez.
Tabii. Evet.
Sonra ertesi gün çok önemsediğiniz biriyle buluşacaksınızdır. Hiç uyumasanız da olur, sabah yedide kalksanız da olur falan, güç gelir.
Evet.
O yüzden eğer kendimizi güçsüz hissediyorsak, çok yoruluyor hissediyorsak bu muhtemelen çok çalıştığımız için falan da değil her zaman.
Evet, evet.
Bunu kendimize kamçılayarak yaptırdığımız için ya da yanlış motivasyonlarla yaptığımız için.
Bunlara sahip olduğumuz için. Bir insan depresyonda olduğunu nasıl anlar? İlk sorum bu.
Hı hı.
İkinci sorum da yani Türkiye'de ciddi bir antidepresan satışı var.
Hı hı. Hı hı.
Kimileri reçetesiz de satıldığı için ulaşımı da kolay. Ama bunları bilinçsizce ve uzun süre kullanmanın da bazı herhalde olumsuz sonuçları olsa gerek. Ee, onunla ilgili ne söylemek istersiniz?
Hakikaten dünyada ve Türkiye'de o ilaç kullanımlarında çok ciddi artış var. Tabii ilaç piyasalarının buna yönelik memnuniyeti ve arzusu kısmına hiç girmeden <laughs> depresyonda olduğumuzu, depresif kelimesini çok sık kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani günlük bize o depresif hissi hatırlatan, o hisse gerçekten benzeyen hissel değişikliklerimiz olabilir. Ben mesela bugün kendimi çok mutsuz, çökkün hissediyor olabilirim. Ama depresyonda demek için belli bir belirti kümesinin birlikte olması ve belli bir süre birlikte olması gerekiyor.
Hı hı hı.
Yani çökkünüm, enerjim yok, ilgilerim azaldı. Eskiden keyif aldığım şeylerden eskisi gibi keyif alamıyorum. Özgüvenimde düşüş var. Kendimi suçlu hissediyorum ya da işte değersiz hissediyorum. İşlevselliğim aksamaya başladı. Yani eskiden daha kolay yapabildiğim şeyleri yapamıyorum ya da bunun çok daha ileri boyutları olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunları ben bir arada en az iki hafta hemen hemen her gün bir arada gördüysem o zaman depresyonu düşünmem için elimde yeterli neden vardır. Ama iki günlük depresyon, depresyona girip çıkmak, girip çıkmak dediğimiz şey başka bir şey. Bir duygu durum değişikliği, duygusal bir değişiklik.
Evet.
Yine ilaçlardan çok fazla medet ummak, maddelerden çok fazla medet ummak, o gündelik duygusal can sıkıntılarımızı ya da işte kaygılarımızı bile, bile bunlar aracılığıyla hemen durdurmaya, gidermeye çalışmak tabii gerçek çözümler yerine hayata kaçınmalar ve üzerine örtmeleri soktuğumuzu gösteriyor.
Hı hı.
Sizin eğer köpek fobiniz varsa köpekli sokaklardan geçmemek gerçek bir çözüm değildir yani.
Hı hı.
Halletmiş gibi gözükürsünüz ama o korku orada duruyordur.
Hı hı.
O yüzden bizler neden acaba gerçekten can sıkıntımızın, işte çökkünlüğümüzün, depresif durumlarımızın, mutsuzluğumuzun, yalnızlık hislerimizin için elimizi taşın altına koymak ve gerçek değişiklikler yapmak yerine bunun hızlıca Bir şekilde bizi uzağında tutacak şeyler yapmaya e, yöneliyoruz.
Hı hı.
Yani bunu şeyden ayrı olarak söylüyorum. Yani gerçekten hastalık ve psikofarmakolojik tedavinin gerekli olduğu durumlar dışında söylüyorum.
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Söyleşiye hazırlanırken güncel dertler nedir diye baktığımda bu narsist eş, narsist sevgili nasıl manipüle edilir, nasıl başa çıkılır gibi videolara çok denk geldim.
Hı hı. Hı hı. Çok var değil mi? Evet, evet.
Ya böyle bir şey mümkün mü? Önce onu sorayım. Yani insanın narsist bir eşi, sevgilisi varsa onunla başa herhangi bir teknik izleyerek, benimseyerek başa çıkabilir mi?
Aa, çok güzel bir soru. Bir kere narsistik kişilik bozukluğu önemli bir rahatsızlık. Ee, Benim şu noktada bir hassasiyetim var. Ee, Narsistik kişilik bozukluğundan bahseden kişilerin bu hastalıktan ya da bu tanıdan muzdarip danışanları da olabilir. Yani burada bu, yani tabiri caizse bu pis narsistlerle nasıl uğraşırız gibi bir yerden bunu konuşmaktan imtina ediyorum yani. Ama narsistik kişilik bozukluğundaki insanlar tabii ki o ilişki, yakın ilişkiler içerisinde o kişilerin ruhsal dünyalarını örseleme, onlara çok değersiz hissettirme, onları manipüle etme, onları kendilerinden şüphe ettirme gibi özellikler barındırabildiklerinden dolayı insanlar çok zedeleniyorlar o ilişkilerde. Ve narsistik kişilik bozukluğunu tanımak, o manipülasyonlara gelmemek, o, o, o tabii o oyunun içinde kaybolmamak adına, o partnerleri de koruma adına bunları konuşmanın e, faydaları olduğunu düşünüyorum.
Kendi değerinden şüphe etmemek.
Fakat daha önemli sorular var çünkü. Narsistik kişilik bozukluğunun olduğu bir ilişkide eğer sadece o ilişkiyi yöneterek, oraya girmeyerek, orada onun bilmem nesini engelleyerek ısrarla kalmaya çalışmak da bence konuşulması gereken şeylerden biri.
O da bir ilişki olmuyor değil mi? Yani bir oyun, bir strateji oyununa dönüyor bir süre sonra değil mi?
Yani evet. Evet, tam, tamam yaralanmaya izin vermiyorsun, kendini sağaltıyorsun tamam ama sonuçta seni beslemeyen bir ilişkinin içerisinde ve değişmek istemeyen biriyle öyleyse hala neden varsın sorusu da çok kıymetli bir soru. Söylemesi kolay, yapması zor olabilir ama yani şuraya da varabilir bu. Yani sen mi yönetmeyi bilmiyorsun acaba bu narsistik eşi? Oysa ki bunu yönetmenin yolları var gibi bir yere de gidebilir bu yani. Hayır, bazen siz iyi yöneter, yönetirsiniz her şeyi ya da birçok şeyi ama yine de o yaptığı yaralayıcıdır. O ilişki yaralayıcıdır. Yani bunu da unutmamak lazım.
Evet. Evet. Bir dediğiniz çok önemli. Yani bazen siz bir kabuk geliştirirsiniz belki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tırnak içinde o oyunlara gelmezsiniz belki, manipülasyonlara.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilişki zedelenir. Akışını kaybeder. Yani çünkü hep gardınızı yüksek tutuyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla
Ve yine yine de sizi beslemiyor, beslemeyen bir ilişkidesiniz.
Evet, evet, evet. Dolayısıyla bir narsistle ilişki bitmeye mahkum mu? <laughs>
<laughs> Zor soru. Yani e, tabii işin içinde kişilik bozukluğu olduğu zaman e, bence olabilecek en iyi senaryo en azından bir dili yakalayarak yardım almak iki kişi içinde. Çünkü ilişkide iki kişinin de ele alınması gereken tarafları olacaktır.
Hı hı. Hı
Bu olmadığında o ilişkideki kalma motivasyonları sorgulanmalı bence. Yani sorgulanmalı.
Parlak bir gelecek çizemiyorsunuz.
Yani ağır kişilik bozukluğundan bahsediyorsak burada zaten başlı başına güvenli bağ kurma, sağlıklı bağ kurma, sağlıklı ilişki yürütmekle alakalı problemler olacak demektir.
Olacak, evet. Çemberin Dışı, e, Hilal Bebek'in ilk kitabı, e, yazılarını topladığı, e, ilginizi çekecektir bu sohbeti sonuna kadar izlediyseniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Gerçekten çok keyifli oldu.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Hı hı.